Canlarım, biliyorum ki lgs sadece sayılı günler kaldı ve size lgs anında asla yapmamanız gereken bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi, lgs sınavını çözerken dışarıdan gelen sesler benim dikkatimi dağıtır mı? İşte kapı sesi, rüzgar sesi, cam açık olursa ne yapacağım? Gözetmen hareket ederse ne yapacağım? Böyle ufak şeyleri düşünerek sınavınızı daha stresli hale getirmeyin. Çünkü zaten sınav anında bir kere sınavı çözmeye başladıktan sonra odağınız sadece sınav oluyor ve sınava odaklanarak ilerlediğinizde zaten soruları kolaylıkla yapabileceğinizi göreceksiniz. İkincisi, eğer lgs sırasında sorulardan %80 veya üzeri emin değilseniz lütfen o soruları boş bırakın. Çünkü LGS'de yanlışlarınız doğrularınızı götüreceği için bu netlerinizin düşmesine sebep olabilir. Bu yüzden lütfen boş bırakmayı alışkanlık haline getirin ama tabii ki de sorudan %100 eminseniz işaretleyerek ilerleyebilirsiniz. Üçüncü bir madde ise lütfen soruları okurken çok fazla yorum yapmayın. Özellikle fen ve inkılapta çok fazla yorum yaparsanız yanlış cevabı bulabilirsiniz. Onun yerine size soruda ne veriyorsa sadece ona odaklanmanız gerekiyor. Soruda verilene odaklandıktan sonra kendi ek bilgilerinizi, yorumlamalarınızı katmadan direkt sınavı çözebilirsiniz. Böylelikle doğru sonuca ulaşacaksınızdır. Daha fazla lgs içeriği için bizi takipte kalmayı unutmayın.